Merhabalar. Bugün size adını sıkça duyduğumuz E. coli'den bahsetmeye çalışacağım. Yani diğer adıyla Escherichia coli. Escherichia coli memeli hayvanların kalın bağırsaklarında bulunan yararlı bakterilerdendir. Fakat biz insanlar için gıdalarla alındığı zaman e, pek de yararlı olmuyor. O yüzden gıdalarla alındığı zaman veya sularla bünyemize aldığımızda gıdaların veya sulara dışkının bulaştığı anlaşılmaktadır. E. coli'nin en büyük hastalık etmenleri arasında ishal, kusma ve menenjit gelmektedir. Bazı çeşitleri ise kanlı ishale ve ölüme kadar neden olmaktadır. E. coli eksi yirmi santigrat derecede bile canlılığını koruyan bir bakteridir. O yüzden kıyma, hamburger, e, sığır etleri, sığır etleri, az pişmiş gıdalar tehlike arz etmektedir. Bunun için gıdaların mümkün olduğu kadar temiz ve e, çok pişirilmesi gerekmektedir. E. coli asitik ortamda canlılığını sürdüren bir bakteridir. Bu yüzden asitli gıdalar e, tehlikelidir. E, bu, bu asitli gıdaların başında en çok fermente sucuk, meyve suları gelmektedir. Bu yüzden çiğ gıdalar, yetersiz pişmiş gıdalar tüketiminde e, hassas davranılmalıdır. Özellikle E. coli'nin pişirme işleminden sonra e, pişirme işleminden sonra kullanılan aletler, ekipmanlar, e, kullanılan malzemeler hijyen e, açı, hijyenine önem gösterilmelidir ve bu kullanılan malzemelerin, alet ve ekipmanların dezenfekte edilmesi gerekir. En çok da insan vücuduna gıdalarla kontamine olmuş, dışkı bulaşmış gıdalar ve insanların tokalaşmasıyla e, yayılmaktadır. Teşekkür ederim.